Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bugün sizler için çok güzel, ekonomik, bulut gibi yumuşacık bir kek tarifiyle geldim. Hem kakaolu, hem üzümlü, hem sade. Harika bir tarif arkadaşlar. Hepinizin yapıp denemesini isterim. Sizleri daha çok bekletmeden hemen tarifine geçelim. Ben robotuma 3 tane yumurtamı aldım. 200 mililitre bir bardak şekerimi ilave ettim. Şimdi kapağını kapatıp eriyene kadar bunları bir güzel çırpalım. Kek yaparken önemli bir püf noktası arkadaşlar. Yumurtamızda şekerimizi şeker eriyene kadar, köpük köpük olana kadar çırpılması gerekir. Böyle çırparsanız her zaman keklerinizden güzel sonuç alırsınız. Yarım bardak su, yine aynı klasik bardaklarla. Çok ekonomik bir tarif arkadaşlar. Süt yok, yoğurt yok. Memur keki diye geçiyor. Zamanında memurlar maaşları yetmediği için ekonomik olarak bu keki yapmışlar. Ben de yıllar öncesi bir memur eşi olan bir ablamızdan öğrenmiştim bunu. Ama gerçekten çok güzel bir kek oluyor. Herkese tavsiye ederim. Yapın, masanıza koyun. Çocuklarınız gidip gelip atıştırmaları için elinizin altında bulunması gereken bir kolay bir kek. 2,5 bardak unum var. Hemen unumu da ilave edeyim. Unumu ilave ettikten sonra bir paket vanilin, bir paket de kabartma tozu ilave ediyoruz. Bunları da hafifçe şöyle karıştırdıktan sonra kaşıkla üstüne robotumuzun kapağını kapatıp tekrar hepsini harmanlamaya başlayalım.
Ben kekimi çırptım. Şöyle kıyılarını spatulamla güzelce toparladıktan sonra kalıbımı alayım. Kıvamı da gördüğünüz gibi arkadaşlar boza kıvamında. Ben kalıbımı margarinle yağlayıp hafif unladıktan sonra dolaba kaldırmıştım. Şimdi hemen hamurumuzu içerisine alalım. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerim, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne küçücük de olsa bir yorum, bir emoji bırakmayı, videolarımı beğeniyorsanız sevdiklerinize de paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Kekimin büyük bir kısmını hamurumun boşalttım. Yarım su bardağı kuru üzüm yıkadım. Onu güzelce kuruladıktan sonra hafif unladım. Bu bir püf noktası vereyim size arkadaşlar. Meyve türü, her ne tür meyve olursa olsun, kekin dibine batmaması için, hamurun dibine batmaması için hafifçe unlarsanız meyveleriniz kekin içinde sabit kalacaktır. Bir kaşık kakao, 2 kaşık da suyumu aldım. Kakaomu güzelce hamur haline getirip kalan, mikserimizin dibinde kalan hamura bunu da ilave edip üzerine kakaolu bölüm yapıyoruz arkadaşlar. Sade ve kakaolu ikisi bir arada. Onu da şöyle ikisine güzelce bir harmanlayıp üzümleri dizdiğimiz hamurumuzun üzerine ilave edelim. Bu arada ben fırınımı 170 derece alt üst fanlı ısınmaya açtım. O da bir taraftan ısınıyor. Bitirdiğimiz kekimizi şimdi fırınımıza vereceğiz. Önce 170 derece, 15 dakika sonra 160 dereceye alırsanız kekiniz çok güzel içini çeke çeke pişecektir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Benim hamurum oldu. Hemen şimdi fırına veriyorum. Evet, kekim pişti. Çok da güzel kabardı. Hemen üstüne bir mutfak bezi serip ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim.
Evet, bir kontrol ediyoruz. Kalıptan çıkıyor mu? Evet, çıktığını gördüğümüz için hemen servis tabağımızı üzerine kapatıp ters çevirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumuşacık bir kek oldu. Gerçekten çok basit, çok kolay. Şu hayat pahalılığında ekonomik, masrafsız. Süt yok, yoğurt yok dediğim gibi içerisinde. Yarım bardak su ve yarım bardak sıvı yağla bir kalıp dolusu kekimizi yaptık, pişirdik. Hemen şimdi size kesip iç dokusunu da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık, puf puf oldu. Sevgili takipçiler, beni nerelerden izlediğinizi bana yazar mısınız? Hangi şehir? Hangi ülke? Bunları bana yazarsanız öğrendiğim zaman gerçekten çok mutlu olurum. Evet, ben kekimi kestim. Servis tabağına aldım. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Ve ben videomun sonuna gelirken, sizler de kekimin güzelliğini izlerken ben sizlere veda edeyim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Allah herkesin bedenine sağlık, hanesine huzur, sofranıza bolluk, bereket versin. Afiyet olsun.